Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Yusuf ile Piper vs atacağız. Yusuf Piper istedi. Bu muydu harita? Ha, buydu. Yusuf Piper seçmiştir inşallah. Bakalım. Evet, seçmiş. Aferin. Hemen bir Piper seçelim. Buradan.
Bless your heart.
Hazır bas. Hazır ver Yusuf Bey. Yusuf hazır ver. Yusuf hazır ver. Yusuf hazır ver. Yusuf hazır ver. Heh, verdi. Arkadaşlar başladık. Başladık, Yusuf'la vs atacağız. Bakalım kim kazanacak. Hadi Yusuf gel vs atalım seninle. Yusuf hadi gel bakalım vs atalım seninle. Hadi gel vs atalım. Gel Yusuf seninle vs atalım. Aferin Yusuf Bey. Güzel oynuyorsun Yusuf. <laughs> Hoppa. Yek. Hop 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 hoppa. King of the Light. Hop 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 hoppa. Hoppa. Yusuf. Oh, Yusuf. Yusuf. Yusuf yapma Yusuf, korkuyorum. Hoppa. Bye bye. Ada Costa Sita. Biraz toksikim ama boş verin. Hayatımda ilk defa bu kadar toksiklik yaptım. Bir kere öldürsün ya. Vallahi. Yavaş ol. Yavaş. Yavaş. Yavaş ol. Neredeyim? Hop. Hop.
Pam pam pam. Pepe. Oha, aldı beni lan. Neyse. Eline sağlık Yusuf. Güzel maç idi. Al sana buradan. Aferin Yusuf.